Hadi bakalım, kalkma vakti. Zeynep? Zeynep! Jale!
Efendim?
Zeynep aşağıda mı?
Yo.
Zeynep, ne yapıyorsun sen orada?
Bir saniye.
Ne bir saniyesi kızım, ne yapıyorsun orada?
Ya anne işte fideleri havalandırıyorum.
Ay Zeynep, okul saatinde yapılacak iş mi bu? Bırak şimdi fideyi mideyi, geç kalacaksın hadi.
Okul tatil bugün.
Tatil mi?
Hmm, tatil.
Tatil. Peki bakalım. Tatil mi?
Yani hem okul müdürüyle aynı evde yaşıyorum hem de söylediğim yalana bak. Yine olmadı değil mi baba?
Olmadı. Hadi git giyin de hazırlan. Yoksa kurtulamayacaksın.
Hmm, sana söylemesi kolay tabii. Şimdi okulda olaylar olaylar.
Günaydın.
Ne haber?
İyilik.
Günaydın.
Günaydın Ufuk abi. Ah.
Ne haber?
İyilik senden.
Rahat mısın Ufuk?
Evet Kerem Bey.
Ne oldu oğlum? Balata falan mı kokuyor?
Yo yo. Başka bir şey ya. Böyle plastik. Boya gibi bir şey kokuyor ya. <laughs>
Çok komik.
Komik vallahi.
Gül sen gül. Ben de güleceğim. Az kaldı.
Saçmalama oğlum ya. Koskoca Kerem Sayer'sin sen. Bir kızla uğraşacak halin yok herhalde.
Görürsün sen.
Taktın kafaya abi. Çocuk gibisin ya.
Ne alakası var? Ha? Çocukmuş. Sen ne karışıyorsun ki işime? Hem kimden yanasın sen? Ondan mı benden mi?
Kolay gelsin Ufuk abi. Sağ ol.
Şimdi bozuk mu atacağız birbirimize?
Ne alakası var?
Kardeşin dururken gidip o kızı kolluyorsun.
Abartsın ha.
Vay be. Süpermen.
Hem benim yapacak daha önemli işlerim var. Takım kaptanı seçecek Cihan Hoca yarın. Ona çalışacağım.
Görüşürüz baba.
Tamam. Dur bir dakika dur. Sen özür diledin mi Zeynep'ten?
Ha. Ya fırsatım olmadı daha.
Nasıl? Aynı sınıftasınız, fırsatın mı olmadı?
Ya olmadı işte baba.
E söz vermiştin bana kızım.
Sen de bana söz vermiştin ama tutmadın.
Ne sözü o?
Bir ayakkabı göstermiştim hani sana.
Kızım ikisi aynı şey mi? Elma ile armut toplanır mı? Zeynep'ten özür dilenecek bahane istemiyorum. Tamam mı?
Ne oldu sana böyle? Üzülüyorum bak.
Yalnız bırakın beni.
Melis, bak kaldır kafanı, sevineceksin söyleyeyim sana.
Ya gidin başımdan. Ya hala burada mısınız siz? Aa, sen miydin ya?
Ne bu hal?
Yok bir şeyim. Ya babam Zeynep'ten özür dilememi istiyor.
Bu nereden çıktı?
Beden dersinde uğraştım ya kızla.
Yani benim yüzümden babanla papaz oldun.
Saçma mı canım, seninle ne ilgisi var? Ben istediğim için uğraştım kızla.
Yani çaresiz özür dileyeceksin bu kızdan.
Aynen.
Bence de özür dilemelisin.
Ne diyorsun ya Kerem?
Öyle bir şey yapacağız ki Zeynep okula değil İstanbul'a geldiğine pişman olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.